Evet, şimdi Fatih Selim hasta olmuş. Babası ona bakacak.
Şimdi rolleri değiştik.
Yat anneciğim. Aferin benim oğluma.
Ben doktorum şimdi.
Baba doktor mu oldu? Gözlüğünü de taktı.
Evet. Hı.
Steteskopunu da taktı.
Evet. Sen şimdi yatıyorsun, hastasın.
Yat yat. Hı.
Evet, siz hastasınız şimdi. Ben size bakacağım şimdi. Evet. Evet doktor, sen şimdi hastasın. Kalk bakayım. Evet, sırtınızı bir dinleyelim sizin ilk önce. Hı, şunu şöyle bir çevirelim. Çıkartmayalım. Hayır.
<laughs> Çıkarma.
Çıkartmayalım. Hı.
<laughs> Çıkar diyor. Öksür bakayım.
<laughs> Öksür bakayım. Öksür bakayım. Biraz daha kuvvetli öksür.
Nefes al. Nefes ver.
Evet, bir de göğsünü dinleyelim. Gel bakalım.
Bir de öbür tarafa, evet.
Bir de göğsünü dinleyelim.
Yat, yat şimdi. Yat öyle dinlesin.
Yat bakalım. Hı.
Hı.
Öksür bakalım. Öksür.
Nefes al.
Öksür.
Nefes ver. Üf, yap. Evet. Ateşini ölçünüz doktor bey.
Evet.
Ateşi yüksek mi bakalım?
Şimdi bakın. Siz durun, siz durun, ben doktorum.
Hastalar ellemez.
Hastalar ellemeyecek. Ben bakacağım şimdi. Siz kolunuzu kaldırın bakayım. Siz kolunuzu kaldırın bakayım.
<laughs>
Evet. Şimdi ateşinizi ölçeceğiz.
Dit diye ses çıkacak şimdi.
Hmm.
Ben o sesi çıkartayım. Bip.
Evet.
Ah.
Oo, ateşimiz çok yükselmiş.
Hap verelim o zaman.
Evet. Size bir tane hap vereceğiz şimdi. Evet. Buyurun hapınızı için bakayım. Hapınızı için bakayım.
Yap.
İçin hapınızı. Tamam işte. Şimdi size şurup da vereceğim. Size şurup da vereceğim.
İğne. Evet, şurup.
Şuruptan da için ateş düşürücü. Çuk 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 çuk. Evet.
Oldu.
Şimdi, şimdi iğne vuracağız. Evet.
İğne mi? Oo, bakayım iğneye.
Evet. Şimdi iğne vuracağız.
Oo, ama Fatih Selim iğneden hiç korkmuyor.
İğne vuracağız şimdi.
Ah.
Evet.
Evet.
Şimdi kolunuzu açın bakalım.
Acıyacak mı?
Evet.
Ay, iğne yaparken acıyacak mı acaba?
İğne vuracağız. Evet.
Aa! <laughs> Acıdı mı?
Hiç acımadı değil mi?
Geçti.
Geçti, bitti.
Bitti. Bitti de bakayım.
Aferin.
Bitti de.
Bitti de babacı bakalım. Bitti de. Şimdi, şimdi sizin ağzınıza da bakacağız. Durun, durun, ağzınıza bakacağız.
Yat, ağzına baksın baban.
Ağzını aç bakayım sen. Evet, şunun ağzınıza bakalım. Aa de bakayım. Dilini çıkar bakayım. Evet, kocaman çıkar dilini dışarı.
<laughs> Evet, şimdi kulağına da bak.
Aa, evet. Şimdi kulağına da bakalım. Duyat bakalım, kulağına da bakalım.
Kulağına yat, kulağına bakacak baban.
Evet. Öbür kulağınıza da bakalım. Kulaklarda birazcık kızarıklıklar var sanki. Siz, siz soğuk bir şeyler mi yediniz? Dondurma mı yiyorsunuz siz?
Ah, dondurma yemiş olabilir. Bir de soğuk su içmiş olabilir.
Evet. Şimdi ben size ilaç yazacağım. Bu ilaçları düzgün bir şekilde yiyin.
Doktor bey, acı ilaç yazmayın lütfen.
Hepsi tatlı ilaç olacak. Hepsini tatlı tatlı ilaçlar içecek benim oğlum.
Ama dondurma yemeyeceğiz, tamam mı Fatih Selim Efendi? Anlaşıldı mı?
Evet, anlaşıldı.
Annenin vermiş olduğu yemekleri yiyorsun. Sütünü içiyorsun.
Süt içti zaten bugün benim oğlum.
Tamam mı? Meyvelerini de yemeyi unutmuyorsun. Özellikle şu anda mandalinanı fazlasıyla yiyeceksin.
Bunlar ne? Bunlar ne anneciğim?
İni.
Diş bunlar.
Onlar da diş. Bir dahaki dersimizde diş sağlığı olacak Fatih Selim.
Evet.
Dişlerimizi nasıl fırçalayacağız?
Görüşürüz Fatih Selim.
Hadi bakalım.
Bay bay. Hoşça kal.
Reçetenizi alınız. İlaçlarınızı yaptırıp bu ilaçları düzenli bir şekilde kullanıyorsunuz ve kendinize iyi bakıyorsunuz.